Bir Dünya İletişim başlıyor. Bir Dünya İletişim programından herkese merhaba. Ben Elcan Beşirli. Bugünkü programımızda yapay zeka ve grafik tasarımının geleceğini konuşacağız. Stüdyo konuğumuz Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden öğretim görevlisi Bahar Akbulak. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Tasarım sizin için bir meslekten daha fazlası mı ve neyi temsil ediyor?
Evet, tasarım benim için bir bakış açısı. Düzen kurmak, denge aramak, boşluklara anlam vermek gibi. Hayata da böyle bakıyorum. Bir duvarda duran çatlağa bile acaba bu bir kompozisyon parçası olabilir mi diye yaklaşıyorum. Tasarım sadece görsel bir şey değil, düşünsel bir yapı aslında. Bu alanda sadece iş üretmek ya da görsel oluşturmakla sınırlı değil. Aynı zamanda bir düşünce biçimi, kendini ifade etme yöntemi ve dünyayla kurduğum bağın en güçlü aracı diyebilirim. Tasarım benim için hem bir dil, aynı zamanda sorumluluk olarak da ifade edebilirim. Her görselin ardında bir fikir, mutlaka bir mesaj, bir niyet de yatar. Ben tasarımı yalnızca estetik bir araç olarak değil, iletişim kurma, etki yaratma ve farkındalık oluşturma biçimi olarak da görüyorum. Tasarım aynı zamanda hayatı gözlemleme, işte dönüştürme ve katkı sağlama süreci. Bu yüzden benim için tasarım sadece bir iş değil, bir yaşam biçimi ve bir sorumluluk alanı diye özetleyebilirim.
Günümüzde yapay zeka birçok sektörde kendini hissettiriyor. Bu bağlamda şunu merak ediyoruz. Yapay zeka grafik tasarım alanında nasıl bir etkiyle ortaya çıktı ve şu anda hangi noktadayız?
Harika bir soru. Yapay zeka bugün neredeyse tüm alanlarda dönüşüm yaratıyor. Grafik tasarımda da dönüşümün en çok etkilenen disiplinlerinden biri. Bu etki aslında birdenbire başlamadı. Önce otomasyonla geldi. Rutin işleri kolaylaştıran araçlarla tanıştık. Biz grafik tasarımda özellikle fotoğraflarda arka plan silme, görsel iyileştirme, renk düzeltme gibi görevler artık daha hızlı yapılabilir hale geldi. Bugün ise işler bambaşka bir boyutta. Artık bir tasarım fikrini yalnızca yazarak görsele dönüştürebiliyoruz. Midjourney ya da DALL-E gibi platformlar birkaç saniyede neredeyse bir tasarımcının elinden çıkmış gibi görseller üretebiliyor. Adobe gibi büyük yazılımlar yapay zekayı neredeyse işin merkezine aldı. Şu anda geldiğimiz noktada yapay zeka yalnızca teknik bir yardımcı değil, aynı zamanda yaratıcı bir ortak. Neler yapıyor? Renkleri düzenleyebiliyor, tipografi eşleştirmeleri yapabiliyor. Bir görselin duygusunu analiz edip alternatif versiyonlar da sunabiliyor. Kısaca sadece üretimi kolaylaştırmakta kalmayıp aynı zamanda yaratıcı süreçleri de destekliyor diyebilirim. Ancak şunu unutmamak gerekir. Yapay zeka bir araç, tasarım ise insana ait bir sezgi.
Duygu ve düşünce biçimi. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, yaratıcı kararların merkezinde insan olmaya devam edeceğini söyleyebilirim.
Yapay zeka destekli tasarıma dair genel bir çerçeve çizebilir misiniz? Bu tür bir tasarımı kısaca nasıl tanımlarsınız? Sizce bu tasarımcının işini kolaylaştıran bir araç mı, yoksa yaratıcı sürecin bir parçası mı?
Evet, yapay zeka destekli tasarım en basit haliyle yapay zeka algoritmalarının tasarım sürecine dahil edilmesiyle ortaya çıkan bir üretim süreci biçimi olarak da ifade edebilirim. Başta otomasyon gibi görünse de bugün geldiğimiz noktada bu teknolojiler yalnızca tasarımcının işini kolaylaştıran araçlar değil, aynı zamanda yaratıcı sürecin aktif birer bileşeni haline geldi. Evet, yapay zeka tasarımcının işini kolaylaştırır. Aynı zamanda süreci de besleyebilir. Tasarımcı bu aracı ne kadar bilinçli ve yaratıcı şekilde kullanırsa ortaya çıkan sonuçlar da o kadar güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bir önceki soruda da bahsettiğim gibi yapay zeka aslında bizim için yardımcı bir asistan.
Teşekkürler hocam. Daha somut bir örnekle ilerleyelim. Grafik tasarımda yapay zeka hangi aşamalarda kullanılıyor? Örneğin bir afiş ya da logo tasarımı yaparken ne gibi katkılar sağlıyor?
Logo tasarımı, illüstrasyon, dijital reklam görselleri, sosyal medya içerikleri ve kullanıcı arayüzü tasarımları gibi alanlarda çokça kullanılıyor. Özellikle hızlı üretim gerektiren dijital mecralarda yapay zeka destekli üretim gittikçe artıyor.
Bu teknolojilerin mesleki rolleri nasıl etkilediğini konuşalım. Yapay zeka tasarımcının rolünü nasıl dönüştürüyor? Sizce yaratıcı olan hala insan mı, yoksa bu sınırlar giderek belirsizleşiyor mu?
Bu teknolojiler tasarımcının rolünü ciddi anlamda dönüştürüyor. Eskiden saatler süren bazı teknik işler artık saniyeler içerisinde yapabiliyor. Bu tasarımcının zamanını daha çok düşünmeye, araştırmaya ve yaratıcı yönünü geliştirmeye aslında ayırmasını sağlıyor. Yani işin zanaat kısmı otomatikleşirken düşünsel ve kavramsal tarafı daha da önem kazanıyor. Peki yaratıcı olan hala insan mı sorunuza gelirse? Evet, sınırlar bulanıklaşıyor gibi görünse de yapay zeka artık yeni fikirler üretebiliyor. Ama bu fikirler ne kadar anlamlı olduğunu hala insan süzgecinden geçmek zorunda. Yapay zeka veriyle düşünür, insan ise duygu, sezgi ve bağlamla. Gerçek yaratıcılık sadece fikir üretmekle değil, o fikri doğru yerde, doğru biçimde, anlamlı bir şekilde sunabilmekte. Bu da hala insana özgü bir beceri. Dolayısıyla yaratıcı olan hala insan. Yapay zeka bu yaratıcı sürecin bir ortağı olabilir. Ama yönü belirleyen, seçim yapan ve sorumluluğu taşıyan kişi hala tasarımcının kendisi.
Teşekkürler hocam. Tartışmalı ama önemli bir konuya geçelim. Yapay zeka tarafından üretilen görsellerin telif hakkı sizce kime aittir?
Yapay zeka tasarımın üretiminde en çok tartışılan konulardan biri gerçekten telif hakkı. Çünkü burada klasik anlamda bir yaratıcı yok. Yani bir sanatçı ya da tasarımcı vardır diyemeyiz. Bu bir emek süreci. Yapay zeka genellikle daha önce üretilmiş milyonlarca görselden beslenerek yeni bir kompozisyon ya da sentez oluşturuyor. Peki bu durumda o görsel gerçekten yeni midir yoksa bir kolaj mıdır? Bu sorunun kesin bir cevabı hala yok.
Geleneksel tasarım eğitimi almış biri için bu dönüşüm ne ifade ediyor? Yapay zeka ile çalışmayı öğrenmek bir zorunluluk haline mi geliyor? Eğitim sisteminde nasıl bir değişim gerekiyor?
Evet, öğrenmek zorunda kalacaklar çünkü sektör bu yönde ilerliyor. Bu demek değil ki geleneksel bilgi değersizleşiyor. Aksine tasarım bilgisi yapay zekayı doğru yönlendirmek için şart. Eğitimde artık hem yaratıcı düşünce hem de teknoloji okuryazarlığı ile birlikte ele alınmalı. Öyle düşünüyorum.
Bu hızlı değişime ayak uydurmak önemli. Tasarımcılar olarak bu dönüşüme nasıl uyum sağlayabiliriz? Sizden tavsiyeler almak isteriz.
Bu güzel sorunuz için teşekkür ederim. Bence bu değişime uyum sağlamak için önce yapay zekayı bir tehdit değil, bir araç olarak görmek gerekir. Tıpkı geçmişte dijital tasarım araçlarına geçişte yaşanan dönüşüm gibi bugün de yeni bir fazdan geçiyoruz. Bu değişimden kaçmak yerine onunla birlikte düşünmeyi öğrenmeliyiz. İlk tavsiyem merak edin, mutlaka deneyin. Yeni araçları keşfedin, sınırları test edin. Çünkü tanıyarak etkili kullanabiliriz. İkinci olarak tasarımın özüne sadık kalın. Araçlar değişebilir ama iyi fikir, iyi kompozisyon, iyi anlatım hala geçerli. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, güçlü bir tasarım fikrinin yerinde hiçbir şey alamaz. Diğer önemli nokta ise kendinizi sadece tasarım programlarıyla sınırlamayın. Kod öğrenin, veri görselleştirmeyi keşfedin, yapay zeka ile yazı yazmayı, ses üretmeyi, interaktif deneyimler tasarlamayı mutlaka deneyin. Geleceğin tasarımcısı çok disiplinli düşünebilen ve sürekli öğrenen kişiler olacak. Ve belki de en önemlisi kendinize özgü bir bakış açısı geliştirin. Çünkü ne kadar araç değişirse değişsin, sizi özgün yapan şey düşünce biçiminiz, algınız ve hayata bakışınız olacak.
Tasarım sürecinin eğitimdeki yeri büyük önem taşıyor. Tasarım sürecini öğrencilerinizle paylaşırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Özellikle öğrencilerle birlikte yürüttüğümüz projelerde yapay zeka tabanlı araçları deneyimlemelerini teşvik ediyoruz. Bu araçlar yaratıcı süreci zenginleştiriyor ve öğrencilere yeni tekniklerle tanışmalarını sağlıyor. Ancak biz her zaman insan dokunuşlarına önem veriyoruz. Teknoloji bir araç, esas olan tasarımcının vizyonu ve duygusu. Bu önemli bir nokta. Onların kendilerine ait bir dil ve bakış açısını nasıl geliştirdikleri. Çünkü tasarımda tek doğru yoktur. Önemli olan düşüncenin görselle nasıl buluştuğudur. Süreç odaklı olmayı teşvik ediyoruz. Yani sadece sonuç değil, o sonuca giden yol da bizim için kıymetli ve değerli. Öğrencilerime şunu sürekli söylüyorum. Yanlış yapmaktan korkmayın ve bu noktada cesur olun. Ayrıca tasarımın sadece estetik değil, aynı zamanda anlatı ve iletişim olduğunu da vurguluyorum. Bir afiş ya da bir logoda güzel olduğu için değil, bir fikri taşıdığı ve izleyicide bir iz bıraktığı için değerli. Bu yüzden her çalışmada şu soruyu mutlaka sormalarını istiyorum. Bu tasarım neyi söylüyor? Eleştiri sürecinde ise her zaman yapıcı, açıklayıcı ve teşvik edici bir dil kullanmaya özen gösteriyorum. Tasarım eğitimi sadece teknik değil, aynı zamanda özgüven, sabır ve empati eğitimi aslında. Bunlardan en önemlisi onlara hazır cevaplar vermek yerine soru sormayı da öğretiyorum. Çünkü tasarımda asıl öğrenme soruyu bulduğun an başlar.
Genç tasarımcılara veya bu alana ilgi duyan öğrencilere yönelik ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Evet, <laughs> öğrencilerimize şunu söylemek isterim. Tasarım sadece güzel şeyler yaratmak değil, anlamlı işler ortaya koymaktır. Teknik bilgiyi önemli ama gözlem yapmak, işte empati kurmak, sabırlı olmak çok daha kıymetli. Ayrıca teknolojiyi öğrenin ama duygularınızı ve yaratıcılığınızı da asla kaybetmeyin diyebilirim.
Teşekkürler hocam. Son olarak dinleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Tasarımın özü insanı anlamak ve anlatmaktır. Basit olan her zaman güzeldir. Yapay zeka ne kadar gelişirse gelişsin, tasarımcıların kalbinden ve hayal gücünden çıkan işler her zaman benzersiz olacaktır. Kendi sesinizi bulun, cesaretle ifade edin ve bu heyecan verici yolculuğun tadını çıkartın diyebilirim.
Değerli dinleyiciler, Bir Dünya İletişim Programı'nın bugünkü bölümünde hem tasarımın dönüşümünü hem de yapay zekanın bu alandaki etkilerini derinlemesine konuşma fırsatı bulduk. Değerli konuğumuz Bahar Akbulak hocamıza içten paylaşımları ve yol gösterici görüşleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda yine ilham veren bir konukla ve güncel bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tasarım dolu günler dileriz. Hoşça kalın, Radyo Üni 14'te kalın.
Bir Dünya İletişim sona erdi.